Ben yani tamam. bir deyim, bir de buluyorum. Hiçbir şey olmaz oğlum. sen nasılsa burası da deli olmuş. Hiçbir şey olmaz. Bir. şey. Ben Yani kullanmadım işini. Kullandın. <laughs> <laughs> Karaköy'e mi gidiyorsun? Yani, şu Sağ mı? Sa sağ. Sağ niye amına koyayım? Nereye gidiyorsun? Tekrar geldiğimiz mi Oğlum bu yerdeyiz. Bizi mi çekiyorsun lan? Ye. Laflar ötekilmiş kaç kaçtırmı ya bu Yavrum hangisi? Şakir Ezen'e dikkat var mı? Artı kıyım anam Ham kıl oğluna Ham kıl zekalı A! Artı kıyım Sonunda şimdi ya. ya. ya, ne var? Ben bunu. Bu en kötü ya, ne var? Ne diye bakmak? Vaziyetim bu ne? biz onlardan girdik şimdi. He, niye girmedim ben buna konuşelim var ya? Güzel yer kaldı burada. Gire burada. Ne girdim be? <laughs> ya, ya, ya. Maşallah. Karı hızlı git yakalanmıyor.